İfade ediyoruz. Şehrimizdeki normal standart programlarımızda bile Afşin'i anmadan, Afşin'e selam etmeden geçmiyoruz. Çünkü biz hem dünya hem ahiret artık kardeşiz. 6 Şubat'ta gerçekten sarsıldık. Millet olarak sarsıldık. Ama devlet millet el ele hamdolsun bugünlere geldik. Neredeyse 2 ay olacak artık. Bu 2 ay içerisinde büyük mesafeler alındı. İlk geldiğim gündeki o karamsarlığı, o soğuğu, o umutsuzluğu hatırlıyorum. Ve bugün de ben Afşin'de dolaştım ve şu an oradaki umudu görüyor olmak, esnafımızın gözündeki o ışıltıyı, o parlaklığı görüyor olmaktan son derece mutlu oldum açıkçası. Binaların başladığını gördük. Afşin'in hemen girişinde yeni Afşin adeta yeniden imar ediliyor ve orada birçok konutun TOKİ tarafından başladığını bugün gördük. Parklarımız, bahçelerimiz hamdolsun çocuk cıvıltalarıyla buluşmaya başladı ve birçok noktada da bugün de işte biz de park oyun grubu getirdik ama daha öncesinde de kurulan oyun grupları var. Ashab-ı Kehf Camisi ve etrafına baktığımız zaman ne kadar güzel bir meydana doğru artık dönüştüğünü, o enkazın kaldırıldığını, büyük oranda kaldırıldığını gördük. Ve gördük ki Afşin'de inşallah yavaş yavaş işler normale doğru gidiyor. Biz de burada çorbada tuz miktarı kadar bile olsa katkımız olmuşsa Çorumlular olarak bahtiyarız, mutluyuz. Sayın Valimizin önderliğinde tüm Çorumlular, tüm ilçeleriyle, tüm kurumlarıyla Afşin'de oldular. Gelemeyenler gönlüyle burada oldular, onu da ifade edeyim. Bizzat birçok insan buraya geldi. Birçok sivil toplum örgütümüz, kamu kurumumuz geldi. Ama gelemeyenler de dualarıyla, gönülleriyle burada oldular ve burada olmaya da devam edecekler. Biz de Çorum Belediyesi olarak şu anda da fiili olarak da çalışmalarımız devam ediyor. Altyapı, üst yapı, ne gerekiyorsa elimizden geldiğince Çorum Belediyesi olarak bu sürece katkı vermeye çalışıyoruz ve bundan sonra da hayat normale dönünceye kadar inşallah Afşin'de olacağız. Afşin'de olmaya devam edeceğiz. Mart ayı meclislerinde hem Afşin Belediye'miz hem Çorum Belediye'miz kardeş şehri ilan etmiş ve meclislerimizden geçirmiştik. Bugün de artık bunun nihai son aşaması olan protokolün imzası aşamasını şu an hep beraber müşahede ediyoruz, yaşıyoruz. Bugün Afşin'deyiz ve Afşin'de kıymetli belediye başkanımız Mehmet Fatih Güven başkanımızla beraber inşallah protokolümüzü imzalayacağız ve artık süreci de, kardeşlik sürecini de resmi hukuki boyutuyla tamamlamış olacağız. Rabbim yar ve yardımcımız olsun.
Allah razı olsun başkanım.
Milletimize, devletimize zeval vermesin. Afşinlerin ayağına toz değmesin. Afşin, Çorum el ele kardeşçe inşallah bundan sonra yürüyüşümüz devam edecek.